Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün şimdi bilgilendirme videosu çekip atacağım. Çok kısa olacak. Yani bu bir tamir videosu değil arkadaşlar. Ben cihazları, Android TV Box'ları tamir ediyorum ama nasıl tamir ettiğimi, işte ne yazılım yüklediğimi falan göstermiyorum. Hani videolarda aklınıza öyle gelmesin. İşte linki bulamadık, yazılım nerede usta, işte onu. Burada amacım o değil benim. Bana gönderilen, tamire gelen cihazları yapabiliyor muyuz? Nasıl yapabiliyoruz? Yani hangi marka modellere neler yapabiliyoruz? Yaptığımızda ne elde ediyoruz? Onun bilgilendirmesi bu arkadaşlar. Bunu hatırlatmış olayım. Bazı arkadaşlarımız yanlış anlayabiliyor. Şimdi iki tane cihaz geldi. Bir tanesi Kasa 4U Tx6. Sanırım Allwinner H6 işlemcisi var bu cihazın. Bu cihazın sahibi arkadaşımız malum, ismini söyleyeceğim artık, söylemiyordum ama bu İnat TV'nin root kaldırımı talimatlarını yerine getirmiş. Normalde yapılmaması gerektiğini söylesek de root kaldırdıktan sonra cihaz kapanıp bir daha açılmamış. Cihazda hiçbir tepki yoktu. Geldi. Tamamen yazılımını değiştirdim arkadaşlar. Farklı bir yazılım attım. Ne için farklı bir yazılım attım? Normalde bu cihazın orijinal yazılımında zaten arkadaşımız İnat TV çalışmadığı için cihazını bozmuş. Tekrar ben orijinal yazılım atabilirdim. Tekrar kendisine gönderirdim. Cihazı çalışırdı ama onun istediği, bu cihazı bozmasına sebep olan o İnat TV çalışmayacaktı. Ben de yazılımı değiştirdim. Farklı bir yazılımla şu anda ekranda göstermiyorum ama birazdan diğer cihazda göstereceğim. Onun istediği uygulama çalışıyor ve her şey çalışıyor. Açık vaziyette, hiçbir sorun, sıkıntı yok. Bunu cihazı kutusuna koymuştum. Şimdi geri kargo yapacaktım. Video çekmeye karar verince kutudan çıkardım. O yüzden böyle gösteriyorum arkadaşlar. Tekrar bağlamayacağım. Bunu kutusuna koyacağım. Diğer cihazdan devam ediyorum şimdi. TX6 yeni sahibine, yeni yazılımıyla daha doğrusu hayırlı uğurlu olsun, güle güle kullansın. Bütün yazılımları tamam. Diğer cihazımız, bahsetmek istedim. Daha önce videolarda göstermedim bu cihazı. Neydi bu? T95Z Plus Sunwell. Arkadaşlar bu cihaz üzerindeki Android yazılımı ilginç. Birisi buna yazılım atmış. Normalde Platinum TV diye bir yazılımla açıldı bu. Ayarlarına baktığımız zaman Android 7.1 diyordu. Ama ben buna güvenemedim. Çok ilginç bir yazılımdı. Keşke onları da çekseydim ama AIDA 64 ile baktığımda cihazın işlemcisinin biliyorum ama Amlogic S912 olduğu, Özellikle üstündeki yazılımın müdahale edilmiş yazılım olduğunu anladım. Biraz cihazda kasma donma da vardı. Baktığımda orijinalde bu cihazın içindeki yazılım başkası tarafından değiştirilmiş. Aslında Android 6 Marshmallow'du. Normalde yazılıma müdahale etmişler, cracklemişler yani 7.1 olarak ayarlarda görünüyordu. Yani böyle bir saçmalık vardı ama bu cihazı gönderen arkadaşım şey demiş, cihaz rootlu olduğu için İnat TV'yi kullanamıyorum. Android 7.1 olduğu için güncellenmesini istiyorum. Hem güncelleme istiyorum, işte Android 9, 10, 11, hem de İnat TV kullanmak istiyorum demiş. Ama cihaz çalışıyordu. Android 6.01 ile çalışıyordu. Onu söyleyeyim. Ne yaptık? Bu cihazın üzerindeki yazılımı tamamen değiştirdim. Şimdi televizyona geçiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi televizyondaki görüntüsü bu. T95Z Plus Sunwell'in yazılımı değiştirdik tamamen. Bu yazılımda arkadaşımızın istediği burada. Çıkıyorum. Bir kanal açmayacağım. Sadece olup olmadığını gösteriyorum. Diğeri burada. Bunu istiyor arkadaşlarımız. Sadece bunu mu yükledim? Hayır. Şöyle baktığımız zaman diğer uygulamalarda şurada App Driver'da her şey aktif çalışıyor. Buradan şunu anladık arkadaşlar. Root kaldırma işlemi sırasında cihazınız bozulmuşsa, hiç açılmıyorsa merak etmeyin, tamir edebiliriz. Benimle iletişime geçebilirsiniz. Diğer cihazımız bu. T95Z Plus mesela çok ilginç eski bir cihaz. İşlemcisi çok kaliteli. Bunun yazılımı 6.01'di üzerindeki ve saçma sapan bir yazılımdı. Onu değiştirdim. Android 9 yaptık. Her şey açık. Bundan sonra istediği şeyi yükleyebilir. Yani Google ürünlerinde herhangi bir sorun yok veya root'la ilgili sorun yok. Bunu da yaptık. Her iki arkadaşımız da uygun fiyatla cihazlarına sıfır olarak neredeyse yeni almış hallerinden daha iyi şekilde sahip olacaklar. Yani 6'dan 9'a yükselttik. TX6'yı da yazılımını tamamen değiştirdim. O yazılımı göstermiyorum. Kutudaydı cihaz. Tekrar göndereceğim. O bu yazılımdan değil. Tamamen farklı ama onda da malum İnat TV uygulaması çalışıyor, aktif. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Zaten bilgilendirmeydi. Ben burada yazılımın nasıl atıldığını, tamiratın nasıl yapıldığını göstermek değildi amacım. Sadece bilgi vermekti. Onu anlayanlar anlamıştır zaten. Beni anladığınıza eminim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.